Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bu sistemimizde BES karnemiz sistemimizi tanıtıyor olacağım. Sizde BES karnemiz sisteminde peki neler olacak? Öncelikle ondan bahsedeyim. Detaylı konu analizi, soru çözüm videoları ve sonuçlarınızı detaylı bir şekilde inceleme imkanınız olacak arkadaşlar. Hemen sistemimizi tanıtmaya geçelim. Google sayfamızı açıyoruz arkadaşlar. Kurumumuzun web sayfasını Kizilirmak Eğitim olarak yazıyoruz arkadaşlar. Hemen açılan penceremizde sayfamızı tıklıyoruz. Hemen solda arkadaşlar ikinci sırada BES karnemiz sistemi var. Oradan BES karnemizi işaretliyoruz. Açılan pencereleri ileri ileri şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu penceremizde mezun ve lise 4 öğrencileri 12. sınıfı işaretliyor. Diğer 11. sınıflar 11. 10. sınıflarda 10. sınıf seçiyor arkadaşlar. Biz 12. sınıfı seçelim. İle Samsun yazıyoruz arkadaşlar. Evet, açıldı. Kurumumuzun ismini yazıyoruz. Özel Kızılırmak. Penceremiz tekrardan açıldı. Öğrenciler, herkes kendi öğrenci numarasını yazıyor. Ben örnek olarak herhangi bir öğrencimizi yazıyorum. Arkadaşlar isim yazarken iki isimli olan öğrencilerimiz kodlamalarda belki boşluk verme ve hatalı kodlamalardan dolayı soy isimlerimizi yazmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Burada soy isimlerimizi kodlayalım. Evet, öğrencimizin sınav sonucu açıldı arkadaşlar. Evet, aldığımız puan, sınıftaki derecemiz ilçede. Şu an arkadaşlar şimdi şöyle denemelerimizin birçok kısmı ya da çoğunluğu hatta Türkiye geneli olarak uygulanacak, bilginiz olsun. Tüm denemeleri Türkiye genelinde uygulayacağız. Kurumumuza değerlendirdikten sonra Türkiye geneli sistemimizi yükledik. Burada şu an onu görüyoruz arkadaşlar. Öğrencimiz toplam 25.974 kişi öğrencinin içinde 6.475. olmuş. Evet, aşağı iniyoruz. Toplamlar, ortalama, TYT Türkçe net toplamı, ortalama arkadaşlar. Bütün derslerin detaylı bir şekilde buradan incelemesi yapabilirsiniz. Tabi girdiğiniz sınav sonucunu, fizik, kimya, biyoloji sınavındaki dereceleriniz arkadaşlar. Öğrenci puanlarının ortalama ve kıyaslanması, katıldığınız diğer sınavlar. Evet, bu arkadaşlar soru çözüm videoları. Mesela tabii en önemli kısmı burada arkadaşlar.
Bu cümlede boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir?
İstediğimiz sorunun videosunu buradan detaylı bir şekilde inceleyebiliyoruz arkadaşlar. İzleyebiliyoruz.
Başarılı hangisi söylenebilir? Evet, sona doğru gidiyoruz arkadaşlar. Evet, benim anlatacaklarım bunlar. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar kaynak kitaplarımız, videomuzda kullandığımız kaynak kitaplarımızda da aynı bu şekilde bir video örneğimiz olacak. Oranlara erişimiyle ilgili video çekeceğiz size. Tekrardan size başarılar dileriz.